Hayatımda biraz eksik bazı şeyler hissediyordum ve hayatım boyunca da o güne kadar sanat hep hayatımda devam ediyordu. Dolayısıyla dikkatimi çeken sanatlara yönelmeye başladım. Mandala sanatı da henüz ismini bilmeden bile karşıma bir yerlerde çıkıyor ve dikkatimi çekiyordu. Ama onun mandala olduğunu bilmiyordum. Onun bir şifa sanatı olduğunu bilmiyordum. Kurumsalla başlayıp kendimi sanatla tamamlamaya karar verdim. Mandala sanatıyla ilgilenmeye başladıktan sonra çeşitli eğitimler almaya karar verdim. İstanbul'da gerçekten bu konuda uzman hocalardan uzun soluklu dersler aldım. Bu derslerin sonunda öncelikle kendi evimde bir atölye kurdum. Mandala atölyesi. Daha sonra karşıma Düzce Kadın Emeği Merkezi çıktı. Zaten hayalim olan bir atölye açma hayalimi burada gerçekleştirdim ilk etapta. Buradan bir başlangıç yaptım. Daha sonra da hayalim yine kendi istediğim atölyemde ve öğrencilerimle bu sanatın eğitimini vererek ve sanatsal çalışmalar yaparak devam etmek.
Mandala sanatına baktığımızda Türkiye'de çok fazla tanındığını söyleyemem. Henüz Türkiye'ye yeni girdi. Henüz mandala hocaları bu konuda çoğalmaya başladı. Ama Düzce Kadın Emeği Merkezi'ne gelmemle birlikte mandala nedir? İnsanlar anlamaya, tanımaya başladı. Bunun bir şifa sanatı olduğunu öğrenmeye başladı. Mandala sanatı aslında Hint kökenli bir felsefe mandala. Hint kökenli olmasına rağmen aslında dünyanın bütün her yerinde mandalalara rastlayabilirsiniz. Hintliler sadece bunun bir şifa felsefesiyle yola çıkmış ve adını mandala koymuşlar ama dünyanın her yerinde siz mandalaları görebilirsiniz. Örneğin bizim ülkemizde camilerin kubbelerine baktığınız zaman oradaki işlemeler ve oradaki uygulanan teknik mandala tekniğidir. Hangi objenin üzerine yaparsak yapalım bir merkez noktasından başlıyoruz. Merkez noktasından daireler çizerek mandalamızı genişletiyoruz. Bu ahşap üzerine de olabilir, tuval üzerine de olabilir, kağıt üzerine de olabilir. Belli bir merkez noktamız, tam merkezi alıyoruz ve dairesel hareketlerle çiziyoruz. Daha sonra o daireleri parçalara bölüyoruz. İstediğimiz büyüklüğe kadar parçalara bölüyoruz. Daha sonra üzerine semboller uyguluyoruz ya da içimizden ne geliyorsa, oraya ne çizmek istiyorsak onları hazırlıyoruz ve sonrasında da renklendirme yapıyoruz. Ben çalışırken akrilik boyalar kullanıyorum. Bazen tezhipli çalışmalarım da oluyor arkada gördüğünüz gibi. Buralarda da sıvı altınlama, varak çalışmalarda yapabiliyorum. Tamamen tek bir sanat benim için yeterli olmuyor. Dolayısıyla ben soyut sanatla da ilerliyorum. İslami sanatlarla da karmalar yapıyorum. Yani mandala sanatı, İslam sanatları, soyut sanat gibi çeşitli sanatları karma bir şekilde çalışmalar ortaya çıkarmayı da seviyorum. Şu ana kadar tezhip ve Rumi desenler üzerinde ağırlık verdim. Bir de sanat yaparken insanı çekiyor bu desenler. Yani laleler, karanfiller ya da Rumi desenler, bunlar çekiyor. Aslında içinizden ne geliyorsa onu yapıyorsunuz. Yol beni bu şekilde ilerletti.
İsmi Deruni. Cumhurbaşkanlığı Forsu. Daha sonra Küfi hat sanatıyla Bismillahirrahmanirrahim yazısı. Bu bir sanatçımızdan alıntı yapılmıştır. Daha sonrasında da Rumi desenler ve tezhip uygulamasıyla bu çalışma tamamlanmıştır.